Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 6 kilometre mesafede Keçeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Keçeler Mahallemizde görmüş olduğunuz gibi iki katlı müstakil tapuya sahip bahçeli bir köy evi inşa ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimizin birinci kat betonu döküldü. Şu anda kalıplar sökülüyor değerli izleyicilerimiz. Şu anda da ikinci katın selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Görmüş olduğunuz gibi ikinci katın kolonları çakılıyor. Ve inşaatımızın birinci kat kolon ve tabliyesi, ikinci katın kolon ve tabliyesini bir döküyoruz arkadaşlar. Bunu niye yapıyoruz? Şimdi birinci katın kolonlarını veya işte inşaatımızın kolonlarını döktük. Daha sonradan üzerine dökeceğimiz beton ne şekilde olacak? Bu şekilde oturacak, üzerine basacak. Ama biz bunu tulum şeklinde yapıyoruz. Yani kolonlarla tabliye birbirine kaynayarak kilitleniyor ve o yüzden de tulum şeklinde yapıyoruz. Ha, tulum pek herkes yapmak istemez çünkü çok kalıp zayiatı veriyor. Ama ustamız sağ olsun bu konuda bize yardımcı oldu ve kırmadı. İkinci katımızın da kolonlarının kalıbını şu anda çakıyorlar arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da söylüyorduk. Demirelli İnşaat olarak biz inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerimizde her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Boş arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz. Eski eviniz var, tadilat yaptırmak istiyorsunuz. Temelden çatıya tamir, tadilat, anahtar teslim. <clears throat> Bu konuda her daim hizmet vermekteyiz değerli izleyicilerimiz. Şu anda yani an itibariyle Balıkesir, Çanakkale, Ayvalık, İzmir bölgesinde inşaatlarımız devam ediyor. Şimdi buradan da Balıkesir'e gideceğiz. Balıkesir'de yeni yapacağımız projemizin görüşmesini ve yer tespiti için yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce de öncelikli olarak sizlerle şu anı paylaşmak istedim. Bir gelelim içeri. Remzi abi. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Kayıttayız. Video çekiyoruz. Şimdi anladığım kadarıyla tulum yapıyorsun.
Tulum yapıyorum.
Tulum yapıyorsun abi. Tulumun bize faydası ne? Tulum yapmanın faydası ne? Yani
Betonun parça parça olmaması, olmadığı zaman bu kirişlerin buralarda kırılmalar sağlıklı olur.
ek yerlerinde çatlama, patlama olmaz diyorsun.
Ek yerlerinde Olmaz.
Anladım. Evet arkadaşlar. Ustamızın da dediği gibi daha az önce de söyledim. Yani şöyle düşünün. Normal şunu bir kolon olarak düşünün. Üzerinden tableyi döktüğümüz zaman bu şekilde oturacak. Ama ustamız sağ olsun tulum yapıyor. Ne oluyor? Beton bu şekilde kolonla tabliye birbirine kaynıyor değerli izleyicilerimiz. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesi Keçeler Mahallesi'nde Remzi ustamızla yapmış olduğumuz iki katlı müstakil tapuya sahip bahçeli evimizin İki katlı bahçeli evimizin çekimiyle sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. 0539 783 68 0 0532 709 11 0 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.